Yükselen'in gecemizi ve geleceğimizi aydınlatan kıymetli genç kardeşlerim hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kıymetli <laughs> kardeşlerim bundan 101 yıl önce bir asır önce atalarımız, dedelerimiz, nelerimiz her türlü zorluklara karşı tüm fedakarlıklarıyla canla başla mücadele ederek yeniden küllerimizden bu vatanı bizler için harman ettiler. Aziz milletimiz Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte bu topraklarda yeniden doğdu. Başta Gazi Mustafa Kemal ve tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Onları kanlarıyla kurtardığı inşa ettiği bu vatan inşallah biz de alın terimizle daha çok çalışarak inşallah geleceğe taşıyacağız. Gazi Mustafa Kemal'in istikbal göklerini de sözünden ilham alarak işte ilhamımızla, ve bugün olduğu gibi gökmeğimizle birlikte inşallah Türkiye yüzünü hep birlikte inşa edeceğiz. Ben bir kez daha başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Cumhuriyet bayramımız kutlu olsun. Kursa 谢谢那个。